Ağır silahlarla Azerbaycan sivil yerleşim yerlerini ve askerlerini hedef alan saldırılarını en güçlü şekilde kınıyoruz.
Ermenistan'ın sivilleri hedef alan saldırılarına misliyle karşılık veren Azerbaycan'ın savunmasına Manisa'nın Turgutlu ilçesinden de destek geldi.
Can Azerbaycan'ın gerçekleştirdiği savunmasını destekliyoruz.
Turgutlu Azerbaycan Kültür Derneği tarafından konuya ilişkin basın açıklaması yapıldı. Açıklama esnasında Azerbaycan ve Türkiye bayrakları asıldı. Azerbaycan Kültür Derneği Turgutlu temsilcisi Ünal Kaba, saldırıyı kınadıklarını ifade ederek haksız işgalin sona ermesini istiyoruz dedi.
Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi yedi Eylül'de Yukarı Karabağ'da ateşkesi ve uluslararası hukuku ihlal ederek ağır silahlarla Azerbaycan sivil yerleşim yerlerini ve askerlerini hedef alan saldırılarını en güçlü şekilde kınıyoruz. Ermenistan'ın bu tavrı bölgede barışın ve istikrarın kalıcı tesisi önündeki en büyük engel olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Azerbaycan Kültür Derneği olarak uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru müdafaa hakkı çerçevesinde toprak bütünlüğünü tesis etmek ve halkını korumak amacıyla Can Azerbaycan'ın gerçekleştirdiği savunmasını destekliyoruz. otuz yıla yakın süredir Yukarı Karabağ Ermenistan'ın işgali altındadır. Bu haksız işgalin sona erdirilmesi için uluslararası camiayı bugüne kadar Ermenistan'ın işgali ve sorun, sorumsuz saldırıları sebebiyle zarar gören Azerbaycan'ın yanında olmaya davet ediyoruz.
Basın açıklamasına Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, AK Parti, M H P, C H P ve İYİ Parti ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşları, hemşehri dernekleri, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı.
Aradan otuz yıl sonra yine Türkiye desteğiyle yalın ayak kovulduğumuz Karabağ'a tanklarla geri döndük.